Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Reis. Reis. Üf, neyse. Ha ne? Kulağımda kulaklık. Bir dakika. Ha, ne diyordun? Ne dedi bu?
Ne oluyor oğlum yine, niye kim birbirine laf atıyor ya?
Bomba. Dolduruyorum.
Deadlock Chamber 50.
Dolduruyorum.
Gekko 101.
İyi deneme.
Chamber da 101.
Kuruyor.
Gekko Chamber 101.
Spike yerleştirildi.
Geldim.
Birini indirdim.
Karşı
Gekko low. Çok iyi değil.
Zayıflatıyorum.
Abi gene report yemişim.
Orada. Bir düşman kaldı.
Canım dondurma çekti çok.
Ben nasıl öldüm oğlum en arkada lan? C oynuyorlar bu arada. İki eldir C geliyorlar.
Buraya dikkat.
Moboela.
Düşman yerde.
Öyle.
Aynen öyle.
Şu an vereyim.
Buraya bakıyorum.
A mı?
A.
Şurada.
Kanalizasyona bak.
Başka var mı? Ultim hazır. Orada.
Bomba! Gekko düştü. Orada.
Clove da orada.
Orada. A'da düşman.
Yukarıda.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Silah var. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Nerede?
C kuruyor.
Kuruyor C.
Size inanmayacak.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya
Gekko'ya da 119 vurmuşum.
Yine var.
Duvar kuruldu.
Ya kanka şeyde adam var. Pikleyemiyorum.
İyileştiriyorum. Burası.
Hay ananı satayım ya.
A 47, 34'te Chamber. Vandalım var 80.
Sevleyin ya, para var mı?
Tolga git artık.
Kanka herif.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hedef etkisiz.
101 Chamber.
Yahu çıkma işte oraya. Aa, herif yarım saattir elini görüyorum kanka. Bir pikleme herif de vurayım ya. Aa.
Odaklanıyorum.
Kainim ben ya. Ananı avradını. Jet 74.
Arkalıyım.
Bana bir.
Bana bir.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Aa.
GM.
Çok yedi, çok yedi.
Hedefi bu. Bir dahakine artık.
80 Gekko 80 Gekko.
Sıradaki. Üçü öldü.
Ya boktan bir karakter la bu İso.
Dikkat!
Bir düşman kaldı.
Dengesizleştiriyorum. Dengesizleştiriyorum.
Gel de can vereyim, asist alayım senden.
Ya herif base'deymiş. Adam karşıdan pik attı ya. Şaka mı bu?
Üstteki bonum açıldı.
Hedefi bu.
Küçük çocukları zorba oldum diye ban yemiştim geçen.
Mid var.
Yardım.
Oye! Canavar geliyor.
Yetersizsin. Üçü öldü.
Helal la.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Ya beni vurdu kanka ya.
Helal ki.
Buraya niye sıkarken?
Kill kalmıyor lan.
Benimki vandal alsan güzeldi.
Bu ne? Dönüyor.
Darma.
Odaklanıyorum.
Var var galiba.
Hedef etkisiz.
Silah var. Ben kaçar.
Zayıflatıyorum.
Yeni girmesinler diye bir tane buz attım.
Sıradaki.
Dengesizleştiriyorum.
Şurada.
Spike C'de düştü.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Mid'dedir o.
Yok reis.
Mid'dedir.
At şuraya.
Hatta double door girmiştir, arkadadır dediğim anda. O diyeyim.
Sana bak bir çek vurdum kanka onu var ya.
Odaklanıyorum.
Güzel ağaymış.
Spike ortada düştü.
Evet hocam.
Aa, atmasaydın da tamam, olsun olsun. Nasıl vuramadım?
Spike burada.
Ne zıplaya zıplaya adamı mal ettim.
Ananı satayım.
Bir düşman kaldı.
Oo, çok korktum. Ananı avradını oradaymış.
Canım yok. Sage can var mı? Arkandayım.
Oh. Can versene adama. Ayıp değil mi?
Ananı sikeyim 120 ya.
Pushed. 120 mi?
Hı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, ateş edemedim.
120 var.
120'ye.
Sonra OP alsam.
Vuramayacağım.
Helal.
Bura galiba.
A'ya girdi, bir ses var.
Aa geçti geçti. Jet de geçti.
Oğlum herif nerede lan? Ya oğlum Clove bu nasıl bir otistik oynayış Clove?
Aa.
Hedefi bu.
Yat başı. Lan. 114 Gekko.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Jet indirildi.
114.
Ben ona gittim.
İyi line up oğlum. Ultisi var, GG mi? La bu kaçırır oğlum, atamaz bu ultiyi. Gaz long'dadır.
Oye! Canavar geliyor.
Ananı satayım.
Long'dadır dedin diyoruz şey short'a işi biliyorsun değil mi?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ka bilmiyorum yani, otistik bunlar genelde long duruyorlar da.
Ben kaçar. Harcamadık.
Bana bir daha ulti atabileceğini zannediyor. Ya Reis o kadar bekledim nasıl vuramadın?
Ya al işte.
Dağıtmayın.
Burada burada oğlum Spike burada. Reis gel bomba falan at şuraya.
104 vurdum adama. Gekko'ya 104 vurdum ultide ya.
OP bakıyor kanka, OP.
Efendim.
Ben koyayım.
Hızlı hızlı.
Hedefi
Bu gerizekalı ileriye yatırıp o Reyna ölecek. Ben onun silahını alacağım işte.
Bu ne oğlum, bu Gekko ne?
Geri
Koşa koşa headshot atıyor. Şaka mıyız biz?
Hı hı.
odaklanın.
Sen bunu bilmeyerek mi saldırdı o kadar ileri?
Silah var. Dolduruyorum.
Tolga beni öldürttün amına koyayım.
Spike bomba. Dolduruyorum.
Yedi o benden.
Spike ortada düştü.
Bak bende.
Bu da tamam.
Şöyle bir infom var sana.
Hadi hadi hadi.
Nerede oğlum? Herif üste çıkmış. Üste çıkmış.
Ayakta kalan son oyun.
Lan oğlum ne ara vurdu lan?
Ya beyler. Ay ananı satayım ya. Nereden vandal alırım ben, düşer.
Ben de öyle düşünüyorum, o yüzden aynısını yaptım.
Ne görecekler?
Ben kaçar.
Var var. Yukarıda bir spike.
C'de düşman var. Bomba.
Orada.
Bizimki rushlıyor.
Dolduruyorum.
Can lazım.
Mermileri durduruyor.
Spike düştü. Spike bende. Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Aa, base'de var. Nasıl tarıyor adam ya? Şuna baksana kanka.
Beyler oynasanız Allah rızası için ya.
Kanka ne yapayım?
Spike bende. Spike düştü.
Spike bende.
Bismillahirrahmanirrahim. Arka geldi. Hislerime güven.
Dolduruyorum.
Ya yeter artık headshot atma. Dur beni.
Görevin daha bitmedi.
Helal.
Oh be, sağ ol.
Dolduruyorum. Ben kaçar.
Hedefi bu.
Kestirmeden.
Ha solda pusuyor. Can var mı Sage?
Geber.
Senin için.
Eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Hazır.
Canım yok.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon
Hadi low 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 hadi oyna.
Spike ortada düştü.
Helal. Low falan değildi ama. Olsun.
Hızlı hızlı.
Dikkati.
Madem oynamak Odaklanıyor.
Ananı avradını. Dikkat ver. Dikkat al.
Ananı avradını.
Onu dikkate alacaktın oğlum. İstiklal Marşı gibi adam o.
Spike bende.
Bir tane daha var, bir tane daha var solda.
Al şu şerifi sat. Bende şerif vardı.
Ya yok bu ne yapacağım amına koyayım şerif.
Çekilin yolumdan.
Ya kanka kafadan vur tek yani.
Odaklanıyor.
Belli mesafede.
Kafa atabileceğimi mi zannediyorsun sen?
Kanka. Entillerin girdiği yere bak. Baksana
Sen çık çık.
Silah var.
entillerin girdiği yere.
Görüyorum kanka.
Nasıl görüyorsun kanka, giremediler. Biz B devam mıydı? Ne dedin ona? Gözümü siliyorum.
Biz B'ciyiz ya.
Dur. Bak gözümü kaşıyorum. Deme dur. Geldim.
Sağ tarafıma bakıyor mu?
Evet.
Aa adam var. Helal.
Biri öldü.
Kanka operatör C'de değil miydi? Niye A tarafında operatör? Git C'ye kur kanka. Koş koş C'ye kur koş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereden görüyor abi arkamdaydı?
Spike B'de düştü.
Kanka. Kanka ben operatör C'de diye sürekli C'ye bakıyordum herif piklerde vururum diye. A'ya dönmüş kanka adam.
Ben de bu sefer.
Bana bir al. Vandal al. At. Ultiyle alayım birine. Geri atayım Vandal'ı.
Dolduruyorum.
Ya illa oynamak istiyorsun ya. Al şunu. 5 vurmadan gelmiyorsun.
Eyvallah eyvallah.
Şerif alsana oğlum kendine bir tane.
Full zırh aldım senin için.
Dikkatimi dağıtmayın.
Claw'u aldım.
Sen silahı
Ay. Al şunu, al şunu.
Ve sona geldi.
Ben kaçar.
Ben gidip kulübü alacağım.
Neredesin? Ha, o da olur. Spike al, A git. A git.
B'de düşman var.
A git diyorum değil mi ama sana? Eşi eşi. Oğlum Gaia.
Hedefi bu.
O ne kanka içinden mermi de geçti.
Gözlerini kapatalım.
Gram duvarıma var atlayacağım biliyorsun değil mi?
I don't care bro. I don't care.
I don't care mi? I on diye bir cümle duydum senden.
Hızlı. Dolduruyorum. Buraya dikkat.
I on.
Sağda adam var. Ha bak burada.
Başka var mı?
Evet.
Dolduruyorum.
Yok orada yok. Var var bir şey var.
Birini indirdim.
Ya varsa vurun kanka, girin artık da.
Ben kaçar. Kestirmeden.
Spike bende değil ki. Ya gerizekalı bak.
Spike'ımız düştü.
Neon beni blokluyor kanka beni.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Öleceğim ben bu çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Eğlenme sırası bende. Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Allah çarpsın sen olmasan yarram gibi oluyor.
Benim aim'e bak.
Hızlı.
Ben sana saf güvenimle bakmadan <laughs>
Abi konuşma ya.
Odaklanıyor.
öleni kaldıracağım.
Saniye bana.
Aa canım yok Seç. Acil can.
Ya bak bu çocuğa can vereceğim diye 3 seferdir ölüyorum,
Çok acil.
Ne görecekler ki?
4. ölmedim.
Zayıflatıyorum.
Efe ölüyorum, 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 ölüyorum bana.
İyi taktik.
Beni koru, beni koru, beni koru. Can ver, can ver.
Yok ki. Ölme ölme.
Buraya kadar.
Can ver.
Yok yok 25 saniye bekle vereyim.
Duvar kur, duvar kur, kaçalım.
Kapatayım.
Bariyer.
Lan.
İyi denemeydi.
Ya. Arka var. Pencere var pencere.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın iki pencere. Bir pencere iki bir aşağıda diyecek.
Kanka Vandalım olsa ikisini de almıştım biliyor musun?
Kanka canım olsa ikisini de almıştım biliyor musun?
Sen niye içeri gelmedin? Sen niye içeri gelmedin? İkisini de vurdum içeride.
Nasıl geleyim oğlum? Gekko rushladı arkadan.
Harbi mi?
Ha.
Ben kaçar.
<laughs> İkisini de vurmuştum. Tolga gel sayıklaş diye bağıracaktım öldüm bak.
Kaldım Gakkoş.
Hızlı hızlı.
<laughs>
Gakkoş attı kanka. Rushladı.
Hadi hadi
Aşağı atladığını söylesem bu arada ben pencereye bakmadan vurabilirdim onu.
Aşağı, hep aşağıdaydım oğlum, ben düşmedim ki hiç.
Hayır, Gekko'nun aşağı atladığını bilsem.
Direkt ultiyle koşacağım, arkamdan gel.
Ha. Aşağıda değildi ki, double door'dan aşağıda. Şey yapamadım onu.
Hızlı hızlı.
Bilmiyordum işte, ben pencere dediler, pencereye baktım.
Çekil.
Ben B'den alıyorum yine.
Hiç açabilemedim sonra.
Dikkatimi dağıtmayın.
Aldım yine Clove'u. Yattı aşağıya.
İyi savaştın.
Ya 90.
Abi Gekko arka kanka, git arkaya.
Sage atlayın, beni kaldırın.
Arkaya git, beni kaldır ya.
Hemen solunda.
Ya oğlum beni kaldırma.
Ha, adam site'da.
Helal.
Ben kaçar. Direnmeyi bırak.
Siktir. Reyna olsam ben de 9 vururdum.
Burada kuralları ben koyarım.
Madem oynamak istiyor.
Adam vuruyor, neye çekiyor kanka? Jet'te E atıyorum, adam E'ye vuruyor.
Makine at bir tane.
Ya oğlum bir koşma. Anasını satayım, bir koşma.
Abi kes.
Rakip öldürüldü.
Yalana bak.
Çekilin yolumdan.
Ananı sikeyim adam. Adam.
Gözlerini ne görecekler ki?
Neyse söylemeyeceğim. O jet'i vuramadan gelme bu.
Şurada chamber var.
Ayakta kalan Spike C'de düştü.
Ananın, biliyorum orada chamber olduğunu ama vuramadım işte.
Yalnız biz dün nasıl 5-0 yenildik? Oldu. Ben bıraktığımda 3-0'da böyle.
Okan Hoca sayesinde kanka.
Ne yaptı?
Kanka mal gibi takım çıkardı, artı değişiklikler mal
Spike'ı aldım.
Oye!
gibiydi.
Canavar geliyor.
Bence bir kaybetmek istediği gibi bir şey hissettim ben Okan Hoca'dan maçı.
Zannetmiyorum.
Ya A girelim A. Ses vermesin ha.
Zayıflatıyorum.
Gir oğlum gir.
Dengesizleştiriyorum.
Hadi hadi hadi.
Hedefi.
Beyler arkanızda adam var.
Lan İso oradaymış ya.
Spike A'da düştü.
Oğlum siz girdiniz sayda anasını satayım. Oğlum nasıl orada olabilir ya?
Ben görmedim kanka, arkamdan.
Duvar. Spike yerinde.
Kanka Heaven var, dikkat. Yavaş oynuyorsun da. Kaos. Efe Kaos al.
Üstümde.
Efe Kaos al.
Sağda da var.
Efe Kaos al. Ha. Aldınız hadi oğlum. Uzatmayın hiç boşuna. Sakin Reyna, sakin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sakin Reyna.
Yediğim vuruşu gördün mü?
Hadi oğlum aldın hadi. Sakin.
Kanka niye pikliyorsun ki ya? Spike sende zaten.
Kanka niye trollüyorsun? Hayır trollüyor. Niye trollüyorsun?
Hedefi bu.
Neresi?
İyisin oğlum.
Spike ortada düştü.
Aa Spike düştü. Solda ses var. Ya 72!
Beraber gidelim.
Odaklanıyor.
Evet.
Gel.
Dur bekle. Küreği alayım.
C'de.
O da ama yani.
Kanka öyle bir yere geçti ki herif.
Spike sende Reyna gel.
Ya
Değil mi? Tamam da.
Gözlerini kapatalım.
Siper oluşturuyor.
Yanlış.
Bak hadi.
Dolduruyorum. Alın size. Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
yok ya, anasını siktiğimin takımı ya. Takımda olur mu? Tiplere bak, oynayışlara bak ya.
Son 30 saniye.
Hah, ağlayacağım.
Orospu Reyna.
Savunucular kazandı.
Ananı sikeyim.
Ağlayacağım, anasını satayım, ağlayacağım ağlayacağım, yeter artık ya. Ay ay. Yeminle ağlayacağım ya. Kanka niye o Efe 16 KP gitti kanka. 16 KP ne?
13 gitti benden.
Lan 11 entrim var. 11 11. <laughs>
Benden 13 gitti, yıldız aldım.
Yemin etsene sen be.
Ha.
Yıldız sana verdi. 11 entrim var. Yıldız vermedi. 11 entry. Allah'ım.
Yapacak bir şey yok. Tolga.